Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bilgilendirme güzel bir içerik hazırladım arkadaşlar sizin için. Bugün size YKS sonuçları açıklandı biliyorsunuz. Buna bağlı olarak lise mezunu olarak kalacak arkadaşlar. Yani YKS'den bir yere yerleştiremeyen ya da liseyi bitirip daha ilerisini okumayacak arkadaşlar için ne mezunusun ne olabilirsin diye bir içerik hazırladım. Bu içeriğe göre birkaç alım ve mezuniyet, daha sonra da bunlarla alakalı yaş sınırlamasını söyleyeceğim. Siz de ona göre hareket edeceksiniz arkadaşlar. Eğer benim kanalımla alakalı polis, bekçi, asker, subay, astsubay olmak istiyorsanız. Öncelikle arkadaşlar mezuniyetleri söyleyelim. Ne mezunu ne olabilir, bununla alakalı bilgilere başlayalım. Başlamadan önce küçük bir ricam var. Kanalıma abone olursanız sevinirim ve bu videoyu beğenirseniz sevinirim. Arkadaşlar EGM yani Emniyet Genel Müdürlüğü bekçi olmak istiyorsanız lise mezunu olmanız yeterli. Jandarma bekçi olmak istiyorsanız lise mezunu olmanız yeterli. Polis Meslek Yüksekokulu'na girip polis olmak istiyorsanız lise mezunu olmanız gerekiyor. POMEM ile polis olmak istiyorsanız ön lisans ve lisans mezunu olmanız gerekiyor. Jandarma Meslek Yüksekokulu okumak istiyorsanız lise mezunu olmanız gerekiyor. Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi'nde okumak istiyorsanız lise mezunu. Jandarma uzman çavuş olmak istiyorsanız lise mezunu. ASEM Astsubay olmak istiyorsanız hem lise hem de belli bir yaşa kadar ön lisans mezunu olmanız gerekiyor. SUEM yani Subay Eğitim Merkezi'nde okumak istiyorsanız lisans mezunu olmanız gerekiyor. Sözleşmeli er olmak istiyorsanız da ortaokul mezunu olmanız yeterlidir arkadaşlar. Asker tecil yaşlarına baktığımız zaman lise 22, meslek lisesi 25, meslek yüksekokulu 28, lisans 28, yüksek lisans 32 ve doktora da 35 yaşına kadar tecil ettirebiliyor yaş sınırına ve mezuniyetine göre. Arkadaşlar uzman alımları 27 yaşından itibaren oluyor. Yani 27 yaşına gelmemiş olmanız gerekiyor, pardon. Ve 5 yılda tersinizden geçmesi gerekiyor. 1.67 boy istiyor. Astsubay olmak isteyenler 27 yaş sınırı var. Yüksek lisans 32 yaş sınırı var. Astsubay olmak istiyorsa 1.67 boy sınırı var. Subay olmak isteyenler 27 yaş sınırı var. Yüksek lisanslar 32, aynı şekilde 1.67 boy olması gerekiyor.
Polis olmak isteyen bir arkadaş POMEM ile 30 yaş sınırı var. 4 yıllık ya da 2 yıllık üniversite okuması gerekiyor. 1.67 erkekler için, 1.62 bayanlar için boy gerekiyor. Bekçi olmak istiyorsanız arkadaşlar 27 yaş sınırı olacak ve ikamet adresiniz en az 1 yıl olması gerekiyor. Jandarma uzman çavuş olmak istiyorsanız 27 yaş sınırı var. Tersinizden en az 5 yıl geçmesi gerekiyor. Jandarma astsubay olmak istiyorsanız 27 yaş sınırı var. Yüksek lisans 32'ye kadar sınırı var. 1.67 boy istiyor erkekler için. Jandarma subay aynı şekilde 27 yaş ve yüksek lisanslarda da 32 yaşa kadar alım yapıyor. Jandarma bekçi arkadaşlar şu an 31 yaşından gün almamış olmak geçerli bir maddemiz ve ikamet adresinizin en az bir yıl olması gerekecek. Korucu olmak isteyenler 30 ila 37 arasında yaşınız olması yeterlidir. Sözleşmeler en az 25 yaşında olmanız gerekiyor. Polis Meslek Yüksekokulu'na gitmek istiyorsanız 24 yaşına kadar gidebilirsiniz. Jandarma Meslek Yüksekokulu'na gitmek istiyorsanız 21 yaşına kadar gidebilirsiniz. Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi'ne gitmek istiyorsanız en az 21 yaşına kadar gidebilirsiniz ve ASEM Astsubay Meslek Yüksekokulu'na gitmek istiyorsanız da 27 yaşına kadar, yüksek lisans okuyup da Astsubay okuluna tekrar gitmek istiyorsanız 32 yaşına kadar sınırı var. Evet, hem bugün açıklanan YKS ile alakalı kazananlar, kazanamayanlar için bu içeriği hazırlamak istedim. Ne mezunusun, ne olmak istiyorsun videosu budur arkadaşlar. Mezuniyetleri söyledik, yaş sınırlarını söyledik. Bunların bazıları KPSS istiyor, bazıları istemiyor. Buna tabii ki de kanalım vasıtasıyla takip edebilirsiniz. Yani kanalıma abone olun. Bu ilanlar gelince zaten paylaşıyorum. Kanalımda bu tür içeriklerin olduğunu biliyorsunuz. Çok fazla lafı uzatmaya gerek yok. Arkadaşlar sizin için küçük bir bilgilendirme yapmak istedim. Güzel, faydalı bir bilgi. Hepsini teker teker araştırdım ve sizin karşınıza siz yorulmayın diye ben çıkarmış oldum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Küçük ricamı bir daha tekrarlayayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.